Evet, biraz önce de söylediğimiz gibi biz belirli bir yüzeye sahip olan belirli geometrik cisimlerin meydana getireceği elektriksel alanı hesaplamak için Gauss'un bulmuş olduğu, geliştirmiş olduğu yöntemi ifade etmiştik. Ve şu şekilde ifade ediyorduk arkadaşlar. Diyordu ki toplam yükün ortamın elektriksel geçirgenliğine oranı ve yüzeye bölümü, yükün yüzeye bölümü şeklinde ifade etmiştik. Şimdi küresel simetride şu şekilde düşünebiliriz. Arkadaşlar biz bütün noktasal yükleri küresel olarak kabul ediyoruz. Yani esasında buradan hareketle ne yapabiliriz? Bu ifadeyi tek bir noktasal yük için elektriksel alanı ne şekilde hesapladığımızı gösterebiliriz. Ancak bunu dersimizin sonunda ifade edeceğim. Şimdi içi boş metal kürenin meydana getireceği elektriksel alanı hesaplayacağız. Ondan önce şunu ifade etmek lazım. Gauss yüzeyi denen bir yüzey tanımlamak zorundayız. Gauss yüzeyi aslında olmayan ancak biz olduğunu kabul ettiğimiz farazi bir yüzeydir. Şimdi arkadaşlar içi boş metal bir küre göz önüne alalım. İçi boş metal küre R yarıçapında bir hayalinize canlandırabilmek için bir futbol topunu düşünebilirsiniz. İçerisi boş, dışında ise artı Q yükü var. Şimdi arkadaşlar metal kürelerin özelliği gereği eğer bir metal küre yüklenmişse burada artı yükler her zaman yüzeyin dışındadır arkadaşlar. Şu şekilde ifade edebiliriz. Ancak kürenin iç tarafında herhangi bir yük söz konusu değildir. Metal kürenin hemen içerisi net olarak yüksüzdür. Şimdi içi boş metal kürenin meydana getirmiş olduğu elektriksel alanları hesaplamaya başlayalım. Öncelikle Gauss yasasını küresel simetri için yazalım arkadaşlar. Elektriksel alanın değeri eşittir Q bölü epsilon 0 çarpı 4 çarpı pi çarpı r kare. Buradaki arkadaşlar 4 pi r kare dediğimiz şey nedir? Kürenin alanıdır. Veya şu şekilde ifade edelim. Elektriksel alan eşittir Q bölü 4 çarpı pi çarpı epsilon 0 çarpı r kare şeklinde de ifade edebiliriz. Şimdi kürenin içinde, kürenin yüzeyinde ve kürenin dışındaki noktalarda elektriksel alanı hesaplamaya çalışalım.
Kürenin iç kısmında E1 elektriksel alanı, kürenin yüzeyinde E2 ve kürenin dışında E3 elektriksel alanı hesaplayalım. Önce A seçeneğinden başlayalım. Yani R'den küçük olan noktalarda elektriksel alanı hesaplamaya çalışalım. Şöyle bizim şurada bir A noktamız olsun. Şimdi arkadaşlar A noktasında meydana gelebilecek elektriksel alan yarıçapı ne olsun gençler? Yarıçapı R1 olsun. Yani R1 yarıçaplı şu şekilde gösterebiliriz. R1 yarıçaplı bir daha küçük bir küreyi düşünün. Bu kürenin içerisinde aslında gerçek olmayan ancak kürenin içerisinde daha küçük bir küre, farazi bir küre düşünün. Bu içerideki kürenin eğer elektriksel alan varsa her noktada meydana getirebileceği elektriksel alan değeri aynıdır. Yani bu noktada, bu noktada, bu noktada, her noktada elektriksel alanın değeri aynıdır. Ancak arkadaşlar kürenin dış yüzeyindeki artı Q yüküyle yüklediğimiz için kürenin içerisinde herhangi bir yük söz konusu değildir. Dolayısıyla bu ifadede hemen E1'i yazalım. Yani kürenin içerisinde toplam yük nedir arkadaşlar? Sıfırdır. Epsilon 0 çarpı 4 çarpı pi çarpı R1'in karesi. Dolayısıyla arkadaşlar herhangi bir şekilde kürenin içinde R1 mesafesinde bir elektriksel alandan bahsetmek mümkün değildir. Evet, B seçeneğinde yani kürenin yüzeyinde elektriksel alanın değeri nedir? Arkadaşlar bunu hesaplarken normal şartlar altında demin ne demiştim ben size? Dedim ki kürenin içerisinde herhangi bir yük yok demiştim. Ancak kürenin yüzeyindeki elektriksel alanı hesaplarken sanki Q yükü kürenin merkezindeymiş, yani orijindeymiş gibi düşünüp ona göre ne yapıyoruz? İşlem yapıyoruz. Yani bu durumda E2 neye eşittir arkadaşlar? E2 eşittir. Yüzeydeki yükümüz Q ise epsilon 0 çarpı 4 çarpı pi çarpı R kare veya R2'nin karesi şeklinde ifade edebileceğimiz bir değer söz konusudur. C şıkkına gelince arkadaşlar kürenin dışında bir noktada meydana gelebilecek elektriksel alanın değeri nedir diye ifade etmiştik. Ve R3'ümüz arkadaşlar ne olsun? R'den uzak bir nokta olsun. Şurası arkadaşlar A gibi bir nokta olsun. Ve merkezden uzaklığımızda ne olsun arkadaşlar? R3 olsun. Şu şekilde gösterelim.
Artı Q yüklü bir küremizin arkadaşlar kendisinden R3 kadar uzaklıkta bir noktada, şu şekilde ifade edeceğimiz bir noktada meydana gelebileceği, getirebileceği elektriksel alanın büyüklüğünü bulmak istiyoruz. Şimdi burada baktığımız zaman arkadaşlar yarıçapı R3 olan bir yüzey düşünüyoruz. Bir farazi küre, yani daha büyük bir küre. Aslında gerçek olmayan ancak hesaplanmalarımızda bize yardımcı olduğu için kullandığımız bir yüzey. Bu yüzey arkadaşlar Gauss yüzeyi adı veriyoruz. Bu R3 yarıçaplı bütün noktalarda A noktasında meydana gelebilecek elektriksel alan bu noktada, bu noktada, yani şu kürenin her tarafında aynı değere sahiptir. Dolayısıyla arkadaşlar artık biz Gauss yasasında ne yapacağız? R gördüğümüz yere R3 olarak ifade edeceğiz. Dolayısıyla hemen buradan E3 ifadesini yazalım. E3 eşittir Q bölü epsilon 0 çarpı 4 çarpı pi çarpı R3'ün karesi şeklinde yazabileceğimiz bir değere eşit olmuş olur. Baktığımız zaman kürenin içerisinde herhangi bir yük söz konusu değil. Kürenin yüzeyinde arkadaşlar sanki yük kürenin merkezindeymiş gibi düşünüyoruz. Aynı şeyi kürenin dışındaki bir noktada meydana gelen elektriksel alanı hesapladığımızda ne yapıyoruz? Gene sanki kürenin merkezindeymiş gibi yükleri düşünüp ona göre işlem yapıyoruz. Elektriksel alanın yönlerini göstermemiz gerekse ne şekilde göstereceğiz arkadaşlar? Pozitif yüklü bir küre olduğu için bakın elektriksel alan ne olacak? Her zaman yüzeyden dışarı doğru olacak ve 90 derecelik açılar söz konusu. Burada da arkadaşlar bakın farazi yüzeye dik. Yani şu şekilde elektriksel alanları bu şekilde gösterebiliriz. Bununla ilgili bir örnek daha yapacağım ama öncelikle arkadaşlar buradaki Gauss yüzeyi, Gauss ifadesi olarak bildiğimiz elektriksel alan hesaplanmasında E eşittir Q bölü epsilon 0 A'nın nasıl K çarpı Q bölü R kareye eşit olduğunu göstermeye çalışalım. Evet, sorumuz bu. Gauss yasası ile verilen A yüzeyine sahip Q yüklü cisimlerin bu şekilde verildiğini biliyoruz. Peki bu ifade noktasal bir yük söz konusu olduğu zaman bu ifadeye indirgenebilir mi? Şimdi arkadaşlar noktasal bir yükü biz küresel olduğunu zaten biliyoruz. Yani A elektriksel alan, A noktasal bir yükün alanı olmak üzere 4 çarpı pi çarpı r kare olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla burada şu ifadede A gördüğümüz yere değerini yazarsak, yani noktasal yükleri küresel kabul ettiğimiz için Q bölü epsilon 0 çarpı 4 çarpı pi çarpı r kare. Burada da arkadaşlar düzenlersek bu ifadeyi 1 bölü 4 pi epsilon 0 çarpı Q bölü R kare şeklinde ifadeye ne yaparız? İndirgeyebiliriz.